Bilinen bir gerçeği tekrar edelim. İstanbul büyük, kalabalık ve gürültülü bir şehir. Fakat bizim gibi bir pazar sabahı yola çıktığınızda şehir size bir armağan sunuyor. Boş yollar, rahatça akan trafik ve sessiz bir çevre. Herkesin tatlı bir uykuda belki de en güzel rüyasını gördüğü bu pazar sabahı sizi yollara düşüren nedir diye soracak olursanız, cevap elbette ki futbol sevgisi. Derbi deyince aklımıza birincilik ve büyük takımlar geliyor ya hep. Aslında futbolun en heyecanlısını izlediğimiz bu karşılaşmalar gözden uzakta, kendine göre bir iddiayı tutkuyla yaşayan takımlar arasında da oynanıyor. İkinci ligde öyle maçlar oynanıyor ki büyük takımları kıskandıracak kadar seyirciyi de o yeşil sahanın etrafına topluyor hem de. İzlemeye geldiğimiz Ümraniyespor İstanbulspor maçının bu coşkulu karşılaşmalardan biri olacağına eminiz. Bir zamanlar çöp dağlarıyla anılan Ümraniye'ye vardığımızda aklımızdaki o çirkin resimler dağılıp parçalanıyor. İzleyeceğimiz maça ev sahipliği yapacak Ümraniye Hekimbaşı Spor Tesislerinin güzelliği gözlerimizi kamaştırıyor. Bir derbi maçına yakışan bu tesis içimizde futbola dair yeni umutlar doğuruyor. Hani sorsalar bayram yerinde hangi oyuncağa bineceğini şaşırmış çocuklar gibiyiz. Taraftarlar stada gelmeye başladığında önce tedirgin oluyoruz. Acaba bu kalabalık hissettiğimiz güzel duyguları ve pazar sabahının huzurunu bozacak mı diye çekingen bakıyoruz. Fakat yaklaştığımızda anlıyoruz ki bu kalabalık bir kardeşlik bulutunun içinde hareket eder gibi coşkulu, neşeli ve futbol sevgisiyle dolu. Ama biz susalım da misafir gelen İstanbulspor taraftarı söylesin her karşılaşmada duymak istediklerimizi.
İstanbul'um sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Şehrin e, tek takımı İstanbulspor adına. Diğerleri hep semt takımları. O yüzden e, bu sene kesinlikle şampiyonluk bekliyoruz. Allah'ın izniyle bu sene de şampiyon olacağız. Senelerdir aynı tribündeyiz. Hiç vazgeçmedik. Gerekirse beş kişi gidiyoruz. Gerekirse elli kişi oluyoruz ama asla vazgeçmedik. Ben yirmi senedir bu tribündeyim. Arkadaşlarım da hiçbir zaman e, bizi yalnız bırakmıyorlar. Takıma sahip çıkıyorlar. Yönetim de bu sene gereken ilgiyi gösteriyor. Biz de bu sene şampiyonluk için taraftar olarak elimizden geleni yapıyoruz. Gerek deplasmanlara gitmeye çalışıyoruz. Gerek içerideki maçlarda destek vermeye çalışıyoruz.
Sarı siyah şampiyon İstanbul. Sarı siyah Şampiyon İstanbul.
Vizyonumuz, tribünde olma amacımız sadece takımımızı desteklemek. Küfür edip e, başkalarıyla münakaşaya girip yani futbol sporun dışına çıkmamak, sporu orada yaşamak. Yani onun dışında başka bir şey yok yani ya. Biz küfür, bazen mesela bizim tribünümüzde bize küfür ediyorlar. Biz alkışlayarak cevap veriyoruz. Küfür karşılık vermiyoruz kesinlikle.
Taraftardan yana derdimiz var. on beş milyonluk şehirde maalesef bizi tutan taraftar yok. Ee, İstanbul şehri üç büyükler parsellemişler. Bizim taraftar kitlemiz çok düşük ama gönül verenler çok. Buna inanıyorum. Yakın zamanda da oynadığımız güzel futbolda taraftarlar sayımız artacağına inanıyorum.
Bir şey değişilmez senin sevgin bu dünyada. İstanbul'da sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye.
Ben İstanbul Erkek Lisesi'nde e, bitirdim ve İstanbul Erkek Lisesi'nden geliyor bu İstanbulspor sevdası. Kulübümüzü çok seviyorum ben. Birçok e, deplasmanlara kulüple beraber gittim. İstanbul Spor Kulübü daima efendi, centilmen ve sporun e, centilmeni bir kulüptür. Biz e, baş, zaten fikstürün başında sayılırız. İkinciyiz zaten. E, tahmin ediyorum bugün galip geleceğiz.
İstanbul seni hapsetmiş, hepsi bir anda kaybetmiş. Yüzlerce binlerce insan aman Allah, hep bu besteyi söylemiş. Yüzlerce binlerce insan aman Allah, hep bu besteyi söylemiş.
yüz yetmiş altı maçtır hiç ceza almayan Ümraniyespor taraftarı da aynı duyguyla konuşuyor mikrofonumuza. Buraya kimse ölmeye, küfretmeye ya da birilerini yaralamaya gelmemiş. Aslında doğal olan bize şaşırtıcı geliyor. Herkes güzel bir maç izlemek ve takımlarını desteklemek için burada.
Ümraniyespor taraftarı, Ümraniyespor Taraftarlar Birliği olarak kurduk Behlül arkadaşımızla beraber. iki bin on bir yılından beri bu statta bir cezayı dahi almadık. Yani aşağı yukarı yüz yetmiş maça çıktı.
yüz yetmiş altı maç.
yüz yetmiş altı maçtır ceza almıyoruz. Bu rakam dileriz daha da e, ilerler. Yani büyük takımlara örnek olsun. Buraya gelen bütün taraftarları hepsini karşılıyoruz. Aynı şekilde yolculuyoruz. Küfürsüz, kavgasız bir şekilde yolumuza bakıyoruz yani. İnşallah daha da iyi olacak. Kulüpten bir beklentilerimiz de bayağı büyük. Yönetimimiz, futbolcumuz, taraftarımız bütünleştik. İnşallah Süper Lig'e doğru yola çıktık. Bakalım hayırlısı.
Ümraniyespor taraftarı eskiden kötü bir şöhrete sahipti. Gittiği her yerde olay çıkartan bir taraftar profilimiz vardı. Ee, iki bin on bir senesinde Ümraniyespor Taraftarlar Birliği'ni kurduk. Ee, bu oluşum devamında da e, yaklaşık yüz yetmiş altı maçtır hiçbir ceza almadık. Ümraniyespor taraftarı takımını seven, e, takımını ileri itmek isteyen, e, ve dostça ilişkiler kurmak isteyen bir gruptur. E, bu minvalle devam ediyoruz.
Ligler başladığından beri iki takım da yenilgisiz devam ediyorlar. Ümraniyespor şu anda lider ama bugün maça çıkacağı rakibi İstanbulspor'un soluğunu da ensesinde hissediyor. İstanbulspor'u biliyoruz. Yıllardan beri futbol dünyasında mücadele ediyor. Fakat Ümraniyespor son beş yıl içinde amatör kümeden ikinci lige çıkan, şimdi de P T T birinci Lig'in kapısını zorlamasıyla adını duyurmaya başlayan bir takım. Bütün bunların nasıl olduğunu bize anlatacak isim ise Recep Yoğurtçu, Ümraniyespor Başkanı.
Bu başarı tesadüfi bir başarı değil. Ee, bu iki bin beş yılında başladı bu serüven. Öncelikle bildiğiniz gibi bu tesis çöplüktü, patlayan çöplük. Recep Tayyip Erdoğan'ın Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde burası rehabilite edilerek spor tesisi haline getirildi ve Ümraniyespor'a kazandırıldı. Ta ki iki bin dört iki bin beş yılında, iki bin beş yılında ben başkan oldum. O dönemde Ümraniye Belediye Başkanımız Hasan Can Bey'in talimatları doğrultusunda başkan oldum. Yaklaşık on yıl, on bir yıldır başkanlık yapıyorum. O gün bir strateji ortaya koyduk. Günübirlik başarıdan ziyade uzun vadeli programlar yaptık. Gerçekten başkanımız da Hasan Bey de sonsuz destek verdi. Çünkü Ümraniye'nin imajını değiştireceğim, vizyon kent yapacağım ilkesiyle yola çıkmıştı. Tabii o doğrultuda Ümraniye geçmişinde sportif anlamda başarılar olmayan bir yerdi. Onun o söyleminin karşısında biz de Ümraniyespor Kulübü'nde yeni stratejiler belirlememiz gerekiyordu. Sağ olsun kendisi de çok ciddi destek verdi. Biz de çok ciddi bir yapılanmanın içine girdik. Önce spor, Süper Amatör Lig'de şampiyon olduk. Bölgesel lige çıktık. Oradan şampiyon olduk. Üçüncü lig. Üçüncü ligde şampiyon olduk. Şu anda ikinci ligdeyiz. İkinci ligde de ikinci senemiz. İnşallah bu sene de hedefimiz bir üst lige çıkmak. P T T birinci lige çıkmak. Geçmişte de hep söyledik. Yani çıkıp düşmek için çıkmayacağız inşallah. Çünkü çıkmak için de gelecekle alakalı planlarımızı da yapıyoruz. Şu anda yine başkanımızın önderliğinde burada bir kamp merkezi, kulüp binası, Ve on bin kişilik stadyum projemiz ve şu anda da antrenman sahamız, suni çim sahamız, kapalı salonlarımızı belki de gördünüz. İnşallah onları da tamamlayıp yani Türkiye'nin borcu olmayan güzide bir kulübü olacağız inşallah.
Başkan içinde bulunduğumuz tesisle ilgili planlamalardan heyecanla bahsediyor. Önce altyapı diyen futbol teorisyenlerinin kulaklarını çınlatıyor böylelikle. Biz konuşurken dışarıda coşku en üst perdesine ulaşıyor. Fakat yoğurtçuya az önce şahit olduğumuz taraftarın örnek anlayışını sormadan da ayrılmak istemiyoruz yanından.
Şimdi taraftarımız e, malum Ümraniye'de sporun geçmişi olmadığı için taraftar konusunda bizim de bir stratejimiz oldu. Biz küfreden, kavga eden, gittiği yerde temsil noktasında Ümraniye'yi sıkıntıya sokacak taraftar istemiyoruz dedik ve onun üzerine stratejimizi belirledik. Şu anda çok güzel bir taraftar grubumuz var. Yaklaşık üç sezondur ceza almıyoruz. Gelen takımları çok iyi şekilde karşılıyoruz. Bir de deplasman stratejimiz var. Biz kulüp olarak deplasmana taraftar götürmüyoruz. Ve ben göreve geldiğim bugünden beri de yapıyorum onu. Ee, şu anda desteğimiz var ama burada bir eksiğimiz var. Eksiğimiz de ne? Türbin. Belki de çekmişsinizdir, görmüşsünüzdür. Çok fazla kamuoyu yaratmak istemiyoruz. Yarattığımız zaman seyirci geliyor. Gerçekten talep var. Ama imkanımız olmadığı için, seyir imkanımız olmadığı için o konuda çok fazla çalışma yapmıyoruz. Ama göreceksiniz mevcut türbinlerimiz dolacak bugün inşallah.
Sahaya dönüp tribünlere baktığımızda şaşkınlığımız gizlenecek gibi değil. Bugünlerde büyük takımların maçları bile neredeyse boş tribünlere oynanırken bu kalabalık şaşkınlığımızı sevince çeviriyor. Bölge takımlarına gösterilen bu ilgi futbola dair umutların henüz sönmediğini anlatıyor bize. Tahmin ettiğimiz gibi her iki takım da sahaya çıkarken seyircileri tarafından coşkuyla karşılanıyor. Tezahüratlar futbol üzerine bir müzikalin nameleri gibi göğe yükselirken, bütün bu seslere bir orkestra eşlik edip bu şenliği tamamlayan bir renk olarak kendini gösteriyor. İstanbulspor Orkestrası kulaklarımızın pasını silen şarkılar çalıp futbol atmosferini güzelleştiriyor.
Futbolu güzelleştiren, seyircinin beklediği armağanlar futbolcuların ayaklarından fileleri havalandırıyor. Her golde hakem gönül rahatlığıyla orta sahayı işaret ederken taraftar havalara sıçrıyor. Karşı takımın seyircisi ise kimseye saldırmadan takımı gol atar umuduyla gözlerini sahaya dikiyor. Her atakta tribünler irkilip bazı kollar havaya uzanırken bazı eller de başları tutuyor. İstanbulspor iki bir galip gelerek rakibinin elinden liderliği alıyor. Daha ligin bitmesine haftalar olduğundan Ümraniyespor taraftarı umutlu, İstanbulspor taraftarı ise liderliği ele geçirdiği için sevinçli. Fakat herkes evine futbolla dolu bir pazar günü geçirmenin keyfiyle dönüyor. Biz de şahit oluyoruz ki bu stadı dolduran herkes futbolu çok seviyor.